Selam arkadaşlar, ben Bogdan Kaan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Farklı bir modern ev videosu daha çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda bu evimiz modern ev değil aslında, modern apartman olacak arkadaşlar. Yani böyle 6 katlı falan bir apartman yapacağız sizlere ama bu yani gerçekten bir modern bir apartman olacak. Yani sanki böyle yani villa tarzı bir apartman yapacağız arkadaşlar. Bu önceki videoya arkadaşlar gerçekten büyük bir ilgi gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen yapılımına geçelim bu evin. Elimize kuvars bloğunu alıyoruz arkadaşlar. Burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapacağız yani arkadaşlar. Sonra böyle yaptıktan sonra şurası 7, şurası da 6 uzunluğunda olacak. Sonra şurayı dolduruyoruz böyle. Bu arada arkadaşlar bu evin özelliği de mesela yani bir kattan sonra sürekli tekrarladığı için arkadaşlar istediğinizi yani istediğiniz kadar yüksek yapabilirsiniz. Yani gökdelen bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Biz şimdi çok uzun olmasın diye arkadaşlar 6 katlı falan yapacağız. 5-6 katlı. Bu arada kanalın bu aralar arkadaşlar etkileşimi biraz arttı diyebiliriz. Hepinize de çok teşekkür ediyoruz onun için. Açık gri betonumuzu alıyoruz. Şuradan 3 blok. Bu arada burası da arkadaşlar şuradan şuraya 9 blok olacak. Şimdi hemen bunları kapatalım bu şekilde. Evimiz sürekli aynı şeyleri tekrar edecek. Yani gayet bir katı anladığınızda diğer katların basit olacağını düşünüyorum gerçekten. Bu şekilde yaptık. Sonra elimize tuğlayı alıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane böyle buradan arkadaşlar bu şekilde geçiriyoruz. Şuraya kadar olacak. Yaptık gördüğünüz üzere. Sonra buraya geliyoruz. Buradan da aynı işlemi yapacağız. Bu videoda arkadaşlar bir 100-150 like coşturursanız gerçekten çok mutlu oluruz gerçekten. Bu şekilde gördüğünüz üzere buraya da yaptık. Sonra hemen şuraya gelip buradan buranın girişini yapacağız arkadaşlar. Burayı kırdık. Elimize camı alıyoruz. Camla şöyle iki tane olacak şekilde iki tane kalıncaya kadar camımızı arkadaşlar 3 tane blok uzunluğunda yerleştireceğiz. Bu şekilde sonra şuraya kıracağız. İnce camı da böyle balkon yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağız. Zaten sürekli tekrar edecek yani. Biraz göreceksiniz zaten. Sürekli aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar evde. Yani belli bir yerden sonra. Şöyle şunu kıralım. Burayı da böyle yaptık. Elimize tekrar mavi boyalı ince camı alıyoruz. Ve buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen bir tane kapımızı alalım. Koyu meşe kapımızı. Sonra koyu meşe kapımızı arkadaşlar şuraya yerleştirelim. Bir dakika, ondan önce şunu yapalım. Camımızı alıyoruz. Buradan arkadaşlar 3 tane çıkacağız. İlk olarak kapımızı buraya yerleştirelim ben. Buraya yerleştirdik. Arka tarafa da şu şekilde yapacağız. 3 3, ortasında da mavi boyalı ince cam olacak. Burası da bu şekilde. Sonra kapılarımızı yerleştirelim hemen.
Evet, kapılarımızı da yerleştirdik gördüğünüz gibi. Şimdi elimize kuvars bloğunu alıyoruz ve evimizin üstünü bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Şuraya gelecek şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde kapatalım. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar sürekli ev tekrar edecek. Yani aynı şeyleri yapacağız. Yani siz de bu yüzden bu evi gayet kolay ve basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle hemen buraya bittim. Şuraya da yapalım. Bu arada herkes bir yorum bir de kanala abone olursa gerçekten bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şuraya da hızlı bir şekilde kapatalım. Şöyle. Yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar üst kata geçeceğiz ama geçmeden önce yapmamız gereken şey şuradan bir merdiven yapmak üst kata çıkmak için. Sanki apartman olduğu için buradan geliyoruz böyle. Açıyoruz. Buradan yukarı kata nasıl çıkacağız onu düşünmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar hemen merdivenimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin merdivenlerini yapmaya gelelim. Arkadaşlar kapıdan içeri giriyoruz. Girdikten sonra hemen direkt ilk bloktan böyle merdivenlerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Merdivenlerimiz de gayet basit. Sonra gri betonla bu şekilde arkadaşlar buraları kapatacağız. Şöyle 2 2 2, en sonda da 3 tane şuraya da şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kata çıkmak da bu kadar basit, yani üst katın şeyi. Şimdi bir kat daha göstereceğim. Sonra arkadaşlar diğer kalan 3 katı da hızlandırırız. Çünkü video çok uzun olmasın, zaten kolay bir ev. Sonra da evimizin iç yapımına biraz değineceğiz bu videoda da arkadaşlar. Sonra şimdi elimize tekrar tuğlayı alıyoruz. Şöyle 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3 koyuyoruz arkadaşlar her yere. Alttakiyle aynı olacak zaten. Şu şekilde. Bu arada kanalda ilk defa bir apartman yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için videoyu paylaşırsanız arkadaşlarınıza bak, yani güzel olabilir ve like atarsınız, like yorum gayet güzel olur arkadaşlar. Şunu hemen şöyle çekelim. Şöyle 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 yaptık gördüğünüz üzere. Biraz hatalı oldu. Evet, biraz hatalı oldu arkadaşlar. Bunu bu tarafa yapmayacaktık. Siz sakın yapmayın. Şuradan arkadaşlar bu tarafı yapacağız. Şöyle hemen koyalım tuğlalarımızı. Evet, tuğlalar yerleştirildi gördüğünüz üzere. Şimdi elimize camı alıyoruz. Tıpkı alttaki kata yaptığımız gibi arkadaşlar 3 tane camı çekiyoruz. 2 tane kalınca da yandan yapıyoruz. Şurada da kapı olacak. Sonra elimize tekrardan mavi boyalı ince camla kapatıyoruz. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağız arkadaşlar. Sonra kapılarımızı yerleştireceğiz.
Ve burada bitti. Şuraya hemen camlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Camları yerleştirdik. Kapılarımızı yerleştirmeye geçebiliriz artık. Kapılar şuradan şuraya bir, şuraya bir. Burada kapıları yani içten yapmanız daha güzel olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle yaptık. Bir dakika. Şöyle yaptık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi ikinci katın merdiveni için arkadaşlar tekrar bunun aynı tıpatıp aynısı olacak. İlk olarak tabii ki de kuvars bloğuyla bir üstünü kapatalım evimizin. Şöyle bunu da hızlı bir şekilde yapalım. Bu arada arkadaşlar ne tür modern evler, modern apartmanlar, modern eski köy evleri falan istiyorsanız onu yorumlarda belirtirseniz yorumlarınıza göre yapıyoruz arkadaşlar bu arada tüm her şeyi. Onu da söyleyelim. Şöyle. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bitti. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu kapının nereden? Şuradan itibaren aynen tam buraya arkadaşlar, buradan itibaren şöyle aşağı doğru ineceğiz. Şöyle ve şöyle arkadaşlar, bu şekilde merdivenimiz de olacak. Yani geleceksiniz böyle, bir daha döneceksiniz, buradan çıkacaksınız. Çünkü başka bir mimari olmuyor arkadaşlar. Biraz sıkıntılı. Şimdi hemen burayı da dolduralım. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Camımızla 3 3 ortaya ince cam. Ön tarafa da arkadaşlar şöyle camlarımızı yerleştireceğiz. Bu sefer buraya da ince camı koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde görüntü elde ediyoruz. Sonra gri betonu alıp şöyle üstünden kapatıyoruz. 3 3 2 2 2 2, sonra da 3 koyuyoruz arkadaşlar. Şuraya da koyacağız. Buraya da 3 koyduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar evimiz böyle böyle kat kat devam edecek arkadaşlar. Şimdi videoyu hızlandıracağız. Çok sıkılmayın. Zaten anlamışsınızdır. Anlamazsanız da YouTube'un şey özelliğinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaşlatma özelliğinden 0.5 hızı alıp tam ayarında izleyebilirsiniz normal hızda arkadaşlar. Şimdi videonun sesini kesiyoruz. Sadece şarkı olacak. Şimdi hemen isterseniz evin üst katlarını yapmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere evimizin tüm katları bitti. 1, 2, 3, 4, 5 kat oldu arkadaşlar toplamda. Evimiz gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu tek bir hatamız var. O da şuraya merdiven olmayacaktı arkadaşlar. Bunu hemen şu şekilde kıralım. Sonra buraya da gri betonla kapatalım arkadaşlar. Şöyle hemen tak. Arkadaşlar bu arada evin dediğimiz gibi iç kısımlarını da yapacağız. Onları da göstereceğiz birazdan o da. Şimdi elimize arkadaşlar gri betonu alıyoruz. Aldıktan sonra daha modern bir görüntü olması için şuraya kırıyoruz arkadaşlar. Ve buradan aşağı gri betonları yerleştiriyoruz ve gayet şık bir görüntü oluyor. Aynı işlemi şu tarafa da yapacağız arkadaşlar. Hemen buraya da kıralım. Şöyle fazlalıklarını alalım arkadaşlar ve gördüğünüz üzere burası bu şekilde oluyor. Sonra evin terasına geliyoruz. Buradan bu şekilde arkadaşlar bir tane kalacak. Yani bir tane olacak. Şöyle hemen etrafından gri betonları koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere koyduk. Burayı da bu şekilde yapıyoruz. Sonra elimize kuvars merdivenini alıp bu şekilde evimizin etrafından gezdiriyoruz arkadaşlar. Çatımız da gayet güzel oluyor. Yani isteğe bağlı evin arkadaşlar, mesela daha büyük olsun istiyorsanız apartmanınızın, mesela ilk başta 7'ye 6 yaptığımız yeri siz 10'a 10'a 9 falan yapabilirsiniz. Yani o şey size kalmış tamamen. Evimizin çatısı da görmüş olduğunuz üzere bitti arkadaşlar. Çatısı da bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet evimiz güzel oldu ama çatıda ufak bir hata var. Onu çözünce yapacağım arkadaşlar tekrardan. Şimdi arkadaşlar hemen elimize malzemelerimizi alıp arkadaşlar hemen evin iç kısmına yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin elimize feneri alıyoruz. Evin iç kısmına geliyoruz. Kapının altına ve buraya yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar bir de şuradaki kapının altına. Bunu tüm katlara yapacağız arkadaşlar. Bunu da hemen hızlı bir şekilde yapalım şöyle. Tüm katlara dediğimiz gibi yapacağız. Şöyle burayı açalım.
Arkadaşlar bu arada bu videoya güzel like sayısı gelirse gerçekten çok mutlu oluruz. Yani ilk defa apartman yapıyoruz. Bunun için bir güzel like patlaması yaparsanız gerçekten bizi mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi video depolamaya başlayacağız. Çünkü önümüzde Kurban Bayramı var ve köye gideceğiz biz de. Köyde yani video çekemeyiz, imkanı yok. Yani laptop falan olsa çekerdik de masaüstü olduğu için arkadaşlar dezavantajı video çekemeyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm katlar bitti. Hemen aşağı inelim. Bir an eksik kat yaptık sandım da tamam yapmamışız. Hızlı koymuşuz biraz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fenerlerimizi yerleştirdik. Eve ayrı bir şıklık kattı bunlar da gördüğünüz üzere. Elimize arkadaşlar hemen ne deniyordu ona? Meşe yapraklarını alıyoruz arkadaşlar. Fener yerine. Sonra arkadaşlar her evin saksı alıyoruz. Saksıyı arkadaşlar şuraya bakın bunun tersine yerleştiriyoruz. Sonra elimize bambu ve meşe yaprağını üstüne koyacağız arkadaşlar. Tabi koyabilirsek. Evet. Kırdık. Kırdık. Tamam. Gördüğünüz gibi koyduk arkadaşlar. Hemen şunun yerine alalım. Camımızı yerleştirelim. Bu şekilde burayı yapacağız arkadaşlar. Hemen her yere yapalım bunu da. Hızlı bir şekilde. İlk şöyle saksılarımızı yerleştirelim. Sonra elimize bambuyu alıp bambuları yerleştirelim. Bambuları da yerleştirdik. Sonra meşe yaprağını koyalım. Bu da sanki bir yani biraz doğa katıyor. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bu işlemde gayet güzel gözüküyor. Tekrar elimize saksıyı alalım. Saksıları hemen hızlı bir şekilde yerleştirelim. Tamamdır. Sonra bambu, meşe yaprağı. Hemen onları da yapalım. Bambu, meşe yaprağı. Bambu, meşe yaprağı. Bu arada bambu yerleştirmek de zormuş. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bu işlemimiz de bitiyor. Şimdi isterseniz bir dahaki işlem için tuzak kapımızı alalım. Ladin tuzak kapımızı bunun yerine alalım. Arkadaşlar sonra bakın şu camın hizasında şurada olacak şekilde buraları bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu her yere yapacağız. Camın şurada olacak şekilde. En alt kata kadar her yere yapacağız bunu arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bunu da yapalım. Arkadaşlar yani eve istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yani şu bunun yerine ne bileyim başka renkler kullanabilirsiniz zaten. O klişe bir şey artık. Şöyle hemen Burayı da yapalım. Bu işlemimiz de gördüğünüz üzere arkadaşlar bitti. Bambularımızı yerleştirdik. Evimize daha şık gözükmesi için tuzak kapılarımızı yerleştirdik. Şimdi hemen bir dahaki işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin iç kısmına geliyoruz arkadaşlar. Hemen soldaki binamıza giriyoruz. Dairemize giriyoruz. Buraya yerleştirdiğimiz şeyin yanına, yatağın yanına iki tane şey koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şu şekilde blokları koyduktan sonra tablomuzu yerleştiriyoruz. Sonra da halılar geliyor. Halıları da yerleştirdikten sonra arkadaşlar bu işlem bu kadar. Her kat böyle olacak. Şu taraf pembe, bu taraf mor olacak arkadaşlar. Bu tarafı pembe yapalım hemen. Örnek gösterelim. Sonra arkadaşlar siz yaparsınız kalan yerleri. Biz onları yapacağız ama onları videoda göstermeyeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar hemen pembe halılarımızı da yerleştirelim. Gayet güzel ev oluyor bu arada, onu da söyleyelim. Arkadaşlar anladığınız üzere bu şekilde olacak. Şurada hata gerçekleşmiş mesela. Hemen onu saksı yerine alalım. Evet arkadaşlar, evimizin iç tasarımı da bu şekilde olacak. Şimdi hemen biz şunları doldurup hemen siz de yaparsınız zaten. Hemen doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere evimizin tüm her yerin içlerini doldurduk. En alttaki, en alttaki gibi arkadaşlar her yeri aynı şekilde yaptık. Siz isterseniz mesela burası mor ya, burayı pembe, burayı mor yapabilirsiniz. Yani istediğiniz renkler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu artık anlamış olmanız lazım gerçekten. Şimdi arkadaşlar elimizdeki tüm her şeyi bırakıp bir tane tuzak kapısı, bir de meşe yapraklarını alıp son dokunuşlardan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. İlk olarak meşe yapraklarımızı alıyoruz. Evimizin etrafından bir tane aralık olacak şekilde arkadaşlar. Evimizin etrafından gezdiriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Bu arada yani şu ana kadar yaptığımız en iyi evlerden, yani en iyi tasarımlardan biri arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ev olacak. Ev mi artık apartman mı, onu siz karar verirsiniz. En arkaya gelip arkadaşlar tuzak kapılarını yerleştiriyoruz tek tek olacak şekilde. Ve arkadaşlar evimiz bitiyor derken şurada ufak kaçırma gerçekleşti. Hemen burayı da yaptık ve evimiz şu anda tamamen bitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere evimiz harika oldu. Yani belki şuradaki aradaki boşluğa su doldurabilirsiniz. Yani gerçekten o da güzel durabilir. Yani o size kalmış bir şey. Hemen arkadaşlar isterseniz bir geceyi alalım. Gece yapalım bir time set night aldık. Gecede evimiz gerçekten dehşet gözüküyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani sizin yorumlarınız gerçekten bizim için çok önemli. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.